Salla oğlum arabanı salla. Araban uyusun oğlum. Hadi ninni yap arabanı. Musab araban dönüyor.
Çıktım. Şimdi.
Musab seni de koyayım mı oraya?
Evet, koy koy. Evet koy.
Ama düşebilirsin.
Düşebilir miyim?
Belki düşebilirsin oğlum.
Beni orada.
Arabayı indirelim sonra seni sallayayım, olur mu? Olur mu? Musab olur mu oğlum? Dur ben arabayı indireyim. Sen bekle beni. Anneye telefonu verelim. Dur oğlum arabayı indirelim şimdi, dur. Sen bana yardım et. Arabaya bakın, arabaya kocaman. Tamamdır. Şimdi sıra Musab'da. Dur oğlum, kedini de al, kedini de al. Şimdi sen otur, ben seni döndüreceğim. Gel otur. Uzat ayaklarını. Tam ortaya otur, tam ortaya. Ayaklarını şöyle topla. Ha. Evet. Hop. Hızlı sallayayım mı oğlum? Hızlı. Olur mu? Ayaklarını topla. 1, 2, 3. Şimdi geri dönecek Musab, geri dönecek.
Anneciğim ben dönmeyeceğim, dönmeyeceğim. Anneciğim ben dönmeyeceğim, dönmeyeceğim. Ben sallanmak istiyorum, sallanmak.
Sallıyorum şimdi. Şimdi sallıyorum. Kapıdan dışarı çıkmak ister misin?
Evet.
Bak, ayaklarını kaldır. Güzel mi? Hızlı mı yavaş mı?
Evet, hızlı.
Çok mu hızlı?
Evet.
Güzel mi?